Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fettakullaha mastata'tum vesma'u ve ati'u ve enfiqu hayran li enfusikum. Ve men yuqa şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Tegabun on altı. Allah'a itaat. O halde gücünüz yettiği kadar Allah'a karşı gelmekten sakının. Dinleyin, itaat edin, kendi iyiliğiniz için harcayın. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa, işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Hadis-i şerif. İbn Mes'ud'dan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbe irad ettiği zaman şöyle derdi: Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse doğru yolu bulmuştur. Kim onlara isyan ederse ancak kendisine zarar verir. Allah'a hiçbir şekilde zarar veremez. Ebu Davud. Dua. Rabbimiz, ancak sana dayandık, sana yöneldik. Dönüş de ancak sanadır. Mumtehine dört. Fetva. Allah ismi yerine Tanrı kelimesini kullanmak caiz midir? Tanrı kelimesi Arapça ilah kelimesinin karşılığıdır. İlah daha çok Allah'tan başka ibadete layık görülen varlıklar için kullanılır. Allah kelimesi onun bizzat kendisini ifade eden özel ismidir. Bu bakımdan kelam alimlerine göre Allah kelimesi Cenab-ı Hakk'ın yüce zatına ve bütün kemal sıfatlarına delalet eden özel ismidir. Hiçbir dilde bu kelimenin ifade ettiği özel manayı kapsayacak bir kelime bulunmamaktadır. Öte yandan Allah kelimesi bütün Müslümanlar için tevhid inancını temsil eden ortak bir bağ niteliğindedir. Bu sebeple Müslümanların ibadet ettikleri tek yaratıcılarını Allah diye anmaları daha doğru olur. Dolayısıyla Allah bu adla veya Esma-i Hüsna adı verilen doksan dokuz isminden biriyle anılmalıdır. Bununla birlikte dinimizin bildirdiği mutlak kemal sahibi, noksanlardan münezzeh olan Yüce Allah'ı Tanrı diye anmak da İslam inancına aykırı olmaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.